Hepinize merhabalar, ben Mert. Bugün sizlere öncelikle Thomas'larımı tanıtacağım. Burada tren raylarımız var. Görüyorsunuz. Böyle şöyle Cranky var. Evet, burada da trenlerimiz var. Şuradaki Thomas bu arada çalışmıyor. Percy çalışanları söyleyeyim. Buradaki Thomas, Percy, Nia, Carly, Ashima ve James çalışıyor. Evet. Yani şu Thomas çalışmıyor ama şöyle vagonunu kullanabilirim istediğim trenimde. Yani böyle, yani buradaki Thomas hariç diğerleri çalışıyor. Carly bu arada çok yavaş gidiyor. Neyse. Evet. Trenlerimizi söyledim isimlerini zaten. Tekrardan söyleyeceğim. Evet, James'i elime aldım. Böyle göstereyim. Yüzü böyle çok güzel. Böyle güzel bir kırmızı rengine sahip ve burada 5 numaralı kırmızı bir lokomotif. Evet, görüyoruz. Çizgi filmde izlediğimiz gibi böyle. Neyse. Ben şimdi bunu raya koyayım. Evet arkadaşlar, ben James'i şimdi raya koydum. Evet, şu parçayı atayım şuraya. Neyse. Evet, görüyorsunuz James. Çalıştırdım. Çalıştırdım. Çok güzel gidiyor. Görüyorsunuz. Bak isterseniz bu arada bütün Thomas'larımı yarıştırabilirim. James'te göstereyim. Evet. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Evet. Tekerleği biraz hızlı gidiyor. Yani Ashima kadar hızlı mı göreceğiz. Evet. Ashima ile yarıştırabilirim belki bir sonraki Thomas videomuzda. Neyse. Evet. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Neyse. Durduralım şöyle. Koyuyorum şuraya bir. Pekala. Şimdi bir Percy'yi alıyorum. Percy de evet, çalıştı. Bu James kadar hızlı olmasa da yine de çalışıyor. Çok yavaş gidiyor ya ama biraz. Neyse. Neyse. Neyse, koydum şuraya. Bu arada yorumlara da şöyle yazın. Abi, hangi treni sevdiğiniz, yani hangi Thomas karakterini sevdiğinizi yorumlara yazmanızı isterim. James de burada tabii. Bu arada ben bir James için bir vagon hazırladım. Hemen o vagonu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Görüyorsunuz. Bak James kırmızı, bu da kırmızı. Bu James'e bence uygun. Bunu da niye aldın abi diye sorabilirsiniz. Çünkü şuraya takacağım.
Taktım. Şimdi James'in vagonunu takacağım. Evet, taktım. Görüyorsunuz. Burada bağlı. Şimdi bir tekrardan çalıştıracağım. Ama Çin 3, 2, 1. Bu arada James hakkında nasıl videolar gelsin? Lütfen yorumlara yazın. Hadi 3, 2, 1. Ya hemen de raydan çıktı. Raydan çıktığı için kusura bakmayın bu konuda. Neyse, çok güzel gidiyor. Bu arada bu James'in içinde Duracell pil var. Yani bu arada James'i nereden buldun diye sorabilirsin. Söyleyeyim. Dün buldum. Yani Toy Shop'ta buldum hatta. Aslında nereden buldun diye sordunuz zaten. Toy Shop'tan buldum. Karnenin arkasına bir baktım. James. Hemen bir tane aldım. Yani hemencecik kaptım. Bir tane vardı, onu da aldım. Ve eve geldim, oynamaya başladım. Yani uzun zamandır arıyorum arıyorum bulamıyorum. Ama sonunda buldum. Dün aldım hatta. İçinde zaten Duracell pil var. Aşımı da var tabii ki. Neyse. Evet. Bu arada çok ama çok güzeldir benim James. Öyle söyleyeyim. Bu arada James'i sevenler like atsın. Biraz seviyorum diyenler de abone olsun. Ya bu arada yorumlara seviyor musun James'i, sevmiyor musun diye yaz. İsteyenler böyle abi James'i seviyorum ya da abi James'i sevmiyorum diyebilirsiniz. Ya da biraz seviyorum James'i, abi biraz seviyorum James'i diyebilirsiniz. Bu arada en sevdiğiniz Thomas karakterini de yorumlara yazın. Neyse. Şimdi birazcık daha çalıştıracağım. Böyle böyle götüreceğim. Sonra videoyu kapatacağım. Evet. Çok güzel gidiyor. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf. Evet. Uzaktan da gösteriyorum.
Ay. Evet. Şöyle de göstereyim. Evet. Nasıldı arkadaşlar? Beğendiniz mi? Neyse, tekrar tekrar aynı şeyi söylememe gerek yok. Neyse, video burada bitti. Umarım eğlenmişsinizdir ya da beğenmişsinizdir. Burada bitiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.